Herkese merhabalar arkadaşlar. Sanal Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni videomuzda birlikteyiz. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, Instagram'da para nasıl kazanılır? Para kazanılması için gerekenler neler? Bununla ilgili video çekiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir olay var Instagram'da. Ee, bunu yani çoğu arkadaş yanlış biliyor. Bunun e, neden yanlışları, doğrular neler, onları anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoda bir beğeni atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden atan herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olur. Sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar Instagram'da şimdi bazı arkadaşlar her paylaşımda para kazanacağını düşünüyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Instagram'da bu mümkün değil yani. Paylaşımlarınızdan falan para kazanamazsınız. Şimdi arkadaşlar Instagram'da para kazanma olayı nasıl olur? Öncelikle tanınmış bir kişi olmanız lazım. Bu da o yani öyle bir şey olsa bile yine oradan kazanamıyorsunuz ama sadece sponsor. Instagram'da para kazanmanın tek yolu sponsor arkadaşlar. Yani tanınan fenomen bir kişi olduğunuz zaman alacağınız reklamlar. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ha mesela bunu aratmışım. Şöyle bir sayfanız var. Bakın bir milyon takipçisi var. Bu arkadaş her türlü Instagram'dan para kazanır yani bu sayfanın sahibi arkadaşlar. Çünkü niye? Bu adam bir hikaye paylaştığı gibi bak hep böyle mizahla eğlence yani. Bir hikaye paylaştığı gibi bir milyon kişiden yaklaşık zaten bir yarısı izler bunu. Zaten siz de bir işletmesiniz yani örnek veriyorum. Bir cam fabrikasısınız. Tanıtımını yapacaksınız ürünlerinizin. Gelip bu sayfaya mesaj atıyorsunuz. İşte hikayende paylaş ya da beni gönderi olarak paylaş ya da Reels videosu olarak bir yayınla diye. Bu kişi de zaten sizin reklamınızı yapıyor. E bunu beş yüz bir milyon takipçiden zaten beş yüz bini rahat görür. Bu şekilde de e, bir para e, olayı döner arada. İşte bu kadar e, sayfa istatistiklerini isteyebilir yani paylaşım kişi. Yani bir nevi bu adam cam fabrikasının sahibi bu sayfaya sponsor olur. Bu adam da parayı böyle kazanır. Para kazanmanın Instagram'da yolu bu arkadaşlar. Ya da şöyle mesela fenomenlerden kim var? C Z N Burak diyelim mesela. Bak kırk bir milyon takipçisi var arkadaşlar. kırk bir milyon. Bu adama şimdi bir sponsorluk reklamı gelse dünya kadar para. Bu adam zaten bir hikaye paylaşsa her türlü çok verimli bir reklam yani. Zaten kişiler e, çoğu zaman mesela yemek şeylerinde falan kendi ürünlerini buna tanıtıyor diye biliyorum. Bunun gibi yani arkadaşlar para kazanmanın Instagram'da yolu bu. Sponsorlu. Sadece sponsor yani ya sayfa üzerinden ya da tanınmış bir kişi olmanız lazım. Yani şimdi ben bunlara örnek veriyorum ama siz de kendi çapınızda mesela e, Sayfanız güzel bir verim e, alır. Sizi bulurlar. Özelden mesaj atarlar. İşte iş ortağı yapalım, iş ortaklığı yapalım ya da fenomen biraz e, bu yolda ilerlerseniz zaten onlar sizi bulur. Dediğim gibi sayfa istatistikleriniz ya da kendi profiliniz tanınmış olması gerekiyor arkadaşlar bunun için. Zaten onlar sizi her türlü her yerde bulurlar arkadaşlar. Bunun için şimdi bazı arkadaşlar her gönderdiğim Reels videosu da para kazanacağını söylemiş ama böyle bir şey yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar, yani bu YouTube ki YouTube'da video paylaşıyorsunuz, izlenmeniz kadar para kazanıyorsunuz. Aynı şekilde TikTok'ta da mesela canlı yayın yapıyorsunuz, işte hediye geliyor. Ama Instagram'da öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada sadece tanınmış olmanız lazım. Zaten fark ettiyseniz bütün herkes Instagram'da bunun için çabalıyor. Para kazanmanın yolunu bulmak için, böyle tanınmış olmak için ya da bir sayfa kuruyor. Sayfası da gitgide büyüyor ileride, bayağı büyüdükçe zaten istatistikleri artıyor sayfanın. Görüntülenme, hikaye görüntülenme falan artınca da zaten sayfa otomatik olarak artık göz önünde bulunduğu için sponsor almaya başlıyor. Bunun sahibi de admini de para kazanmaya başlıyor arkadaşlar. Bu şekilde umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Videoya bir beğeni atarsanız, kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.